Evet, selamun aleyküm arkadaşlar, cümleten herkese iyi günler. Bugün yine balık avı videosuyla beraberiz. Ee, turna sezonu açılmıştı. Turna sezonu için Darlık Barajı'na geldik. Bakalım tutabilecek miyiz? Bol manzaralı bir video olacağına inanıyorum ama bol balık olur mu bilmiyorum. Herkese iyi seyirler. Evet, balık tutacağımız yere geldik abi. Gece saat şu an biri çeyrek geçiyor. Doğru mu?
bir yirmi sekiz Mayıs.
Tabii şöyle videonun başını sabah çekeceğim. Arkadaşlar sağ olsun ateşi yakmış. Onurcum burada ee, tek kalamam ben diyor. Semaverimiz de burada. Çay içiyoruz, başka bir şey yok.
Demledik bir tur, üç tur içtik biz.
Değil mi? Üç tur içtiniz.
He.
Evet dayı, şimdi iki yalan anlatın dinleyek hadi. Yarın kaç balık tutuyoruz?
Kurbağa sesinden yalana gerek yok.
Yarın kaç balık tutuyoruz?
Nasip kısmetse şöyle bacak gibi bir tane yakaladık mı yeter.
Değil mi? Aynen. Açar ve kaparız baba videoyu.
Fener atsana. Dur.
Evet, mangalı yapıyoruz.
Bu şartlarda bu. Gecenin yarısında.
Siz yemek yemediniz mi baba?
Yedik de e, özel sana da hazırladık. Onur.
Eyvallah birader.
Onur şu patatese benziyor.
Vallahi.
Patates mi bu arada kalan?
Yok oğlum, patates yok
Oğlum Niğdeli sensin.
Yok.
orada.
Herhalde böyle oldu. Değil mi?
Oldu oldu.
Olur olur.
Orada pişer. Şurada pişer abi.
Ben tavuğu her türlü yerim. Çiğ, pişmiş hiç fark etmez benim için.
Tamam. Tavuk var, köfte var. Hangisinden istersen. Biraz daha alçaltalım da.
Yeter yeter, bastırma ateşi şey gibi.
Yakmasın.
Yakmaz oğlum. Getir bir koy malzemeyi önüne.
Yakar diyorsun, yakar.
Adam her hafta mangal yapıyor Onur ya.
Yapıyor. Ateş tava geldi. Hamur bitti.
Evet dayı, etimiz de geldi.
beş dakikada Beşiktaş şimdi.
Soğan muan yok muydu baba, köze atsaydık ya.
Ee, Bir soğanımız yok.
Tek soğanı unuttuk işte.
Ya abi soğansız.
Onu da ne oldu biliyor musun? Biz aceleyle çıktık ya, unuttuk.
Abi ben bütün bu gücü, performansı soğana borçluyum ya.
Diğer bütün her şey var.
<laughs> Soğan olmadan olmaz abi.
Kırmızı kırmızı biber var. E, Charleston biber var.
Battis var közlenmiş.
Patates biraz şey olmuş ya, toz olmuş.
Patates köz olmuş kardeş.
Yanmış o.
Neyse. Devam abi, pişsin. Yerken çekeriz. Evet, etimiz pişiyor. Pişmek üzere.
Evet. Saat sabah beş buçuk. Sanırsam üçü elli geçe falan uyudum. Beş buçukta uyandım. Şu an suyumuz bu şekilde. Oy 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 oy, balıklar atlıyor. Su şu an yoğunlaşmadan doğru buharlaşıyor. Abi gece inanılmaz bir soğuk vardı. Ne güzel ötüyorsun ya. Evet. Doğa, manzara, her şey harika. Tek sıkıntı var. O da şu an titriyorum mesela kamera. <laughs> Aşırı derecede soğuk abi, böyle bir şey yok. İnanılmaz. Kurbağaların sesini dinleyin. Bizden başka da kimse yok. Birazdan <clears throat> botu kuracağız. Oltaları hazırlayıp suya ineceğiz. Tabii şu buharın geçmesini bekleyeceğiz mecbur. Uf, dondum abi. Hadi içeri gidelim. Balıklar deli oynuyor. Şuna bakar mısın? Bak. Yakalayamadım. Bakın. Ses geliyor mu bilmiyorum. Bakın bakın bakın. Bakın balıklara. Suyu yarıyor şu anda. Bunlar sazan balığı. Şu an yumurtlama dönemindeler. Kıyıya kadar gidip dişiler yumurtalarını döküyor. Erkekler de onları tohumluyor. Efsane. Böyle bir şeye ilk defa şahit oluyorum. Ne yapıyorsunuz oğlum siz ya?
Bakın buradalar. Ve küçük balık da değiller yani harbiden. Bu tarafta da var. Bakın burada, bak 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 bak. Hadi yavrum. Bakın orada, bak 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 bak. İnanılmaz çoklar. Bakın. Şuradaki, bakın gördünüz mü bilmiyorum. Bakın bakın bakın. Çok büyük abi. Şu an balığın üreme anı. Bakın her yerde varlar. Öyle böyle değil. Burada mı açalım? Nasıl açacağız?
Burada açacağız. Çadır biraz geri aşağı götürelim onu.
Gel böyle gel.
Evet. Bot şişiyor.
Tamam, bu taraf bu kadar yeter.
Oğlum daha şu amına koyayım biraz.
Abi bir dakika dur dur.
Ya ne şişmedi birader.
Karışma, ustanın işine karışma. Yaklaş o tarafa.
Ustayla eniştenin işine karışmayacaksın oğlum.
Öğretemedik daha adama.
Sedat işini bilir onu. Söyle dayı.
Göreceğiz.
Şişiyor ya. Üç parça değil mi? Evet. Hava haznesi.
Beş parça.
Üç parça bir de şu altta şişiyor taban.
Beş parça toplam.
Yok. Alt omurgayla dört.
Geç kaldık geç. Arif arabanın kapısını niye açmadın?
Ne bileyim lan.
Arif geç şimdi karşıma. Şunu şöyle dibe bir sabitleyin. Karşısındakini de aynı böyle. Böyle mi? Şöyle.
Yönü bu mu?
Şöyle.
Sabitle derken nereden?
Dibe doğru. Onur hadi Onur.
Ne yapayım oğlum?
Şöyle asıl abim yok.
Tamam. Buna tamam. Çok mu şey koydum? Bu tarafa koydum. Şu kanalı böyle çekeyim biraz.
Çek kendini biraz bir şey. Tamam.
Yeter.
Tamam.
Arif.
Bunlar dur arka tarafa vereceğim, arka tarafa sen.
Kanka ters mi koydum? Şura. Kanal burada.
Ver başa doğru.
Ha?
Çek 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 çek. Çek bu, az bu tarafa çek şimdi. Öne doğru, öne doğru.
Neyi çekeyim ha?
Çek. Bir daha çek öne. Öne bir daha çek.
Biraz daha, biraz daha.
Lan şurada şey, şey
Biraz daha Arif.
Ha kanal var.
geçti.
Bir dakika lan.
Heh. Tamam. Daya şimdi benden tarafa doğru. Tamam. Geçti mi?
Tamam mı? Ha.
Geçti. Tamam. Al bunu da. Aynı sistem.
Taktık mı abi? Çek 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 çek.
Arif biraz daha ileri. Orayı da biraz daha ileri yap.
Biraz daha bu tarafa sanki. Kendine doğru.
Heh.
Heh.
Oturdu mu kanal?
Şimdi geçir şöyle.
Geçti.
Tamam.
Öbürü nerede?
Al şunu da.
O ne?
Bunu oraya takıyorum.
Önce en kafayı mı takıyor Serhat?
Sedat sanki bu ne biliyor musun?
Yok yok Arif önü. Bunun önü koy.
Dayı bu yırtılmaz değil mi?
Yok yok takılmaz.
Çek az. Şurada bir potluk yapmış. <clears throat> Tamam. Bu da oturuyor, doğru mu? Dur.
Sen üstüne basıyorsun şu an, ondan da zor geçiyor.
Dur şimdi kalkacağım buradan. Bırak.
Gel bu tarafa at kendini bir. Tamam dur.
Şu köşe ya. Şu köşe salmadı. Tamam. Ha.
Sanki orada şunun altında ufak bir taş var. Alsana, kurşun gibi bir şey var. Sol elinin altına.
Burada mı?
Başla ha. Onu at dışarı.
Şunu diyorsun. Tamam.
Al şimdi bunu. Şu sibop şeyini, pompa şey var ya.
Tamam onu görüyorum.
Kasan orada. Onu şey yap da altta kalmadı.
Burası en zor yeri herhalde. He? Çek az. Bir daha. Tamam. Tamam oturdu kanka.
Orta çıkıyor dur.
Tamam. Hadi.
Ha, tamam.
Tamam. Bir sal. Bir sal. Oturttum.
Tamam. Çık şimdi.
Okey.
Dışarı.
Şekil aldı. Evet lan büyüdü sanki ha.
Bir şeye benzedi değil mi şimdi?
Aynen şekil alınca.
Ne?
Evet. Bunun zımbırtısı nerede? Ama bu...
Koptu az önce işte.
He, bu muydu az önce kopan?
Abi bu inekler hızlı geliyor.
İnekler orada ya. Gece dışarıdalardı ben gelirken yatıyorlardı şey, yolda.
Bak bakayım sertliğine bak.
Kanka istiyorsan ben basayım.
Yeter yeter.
Üçüncü kişi yere mi oturuyor lan? He?
La bir kişi başa oturacak işte. Bir kişi şuraya oturacak. Bir kişi de arkaya oturacak. Tüplerin üstüne oturacak.
İlla oturacak bir yer arıyorsan Arif.
Tüplerin üstüne mi oturacaksın?
He.
Buraya, buralara.
Oğlum lapıdana düşersin lan.
Evet sen yine otur.
Ortalık.
Burun iyi şişmiş ya. He? Yere mi var? Basayım mı biraz? Yok yok iyi. Komple gene var ya, buruna doğru ilerle. Bir şeye benzedi mi şişirince?
Aynen. Bana ilk baş çok küçük gibi geldi lan.
Şunları koyalım üstüne. Gel.
Aha aman. Ba balık lan.
Bu neydi lan?
Yumurta atıyor, yumurta sazan. Arif biraz daha yaklaş, burnunu götür.
Hmm.
Götür götür, sola doğru, sola doğru.
Sola derken?
Ha buradan atlarız işte lan.
Abi o tarafa çabuk şuradan soktum ha. Tam böyle dursun. Değil mi şimdi?
Yandık güneşten. Böyle bir şey yok. <laughs> Ne adamsın ya.
Hey yanmaya, <clears throat> yanma, yanmayalım diye ben Afganistanlılar aynı.
Tam Suriyelilere döndü şimdi. Onurcuğum ben bronzlaşacağım dedi.
En sevdiğim şarkı. Çok seviyorum onu var ya.
Oğlum şarkı koyuyorsun telif gelecek ha.
Kenardaki sahte çok pisti bizim gittiğimiz yer ya. Değil mi?
Birader orası şey ya. Piknikçilerin, e, alkol alanların gittiği yer yani, şey değil. Buralı gibi bakir değil. Şuna baksana abi.
Tertemiz ya, bir tane çöp şeyi yok.
Abi mükemmel ya.
Yok hiç
Mükemmel ötesi.
Yalnız bak burada balık hoplamıyor. Demek ki balık o köşelerdeydi.
Kanka sazanlar çayıra çıkıyor. Kıyıya çıkıyor ya. Burada yumurta dökeceği bir yer yok ki.
Düz git düz. Büyük işte öyle yaptığın zaman dolaşıyor.
Hava çok güzel ha.
Hava mükemmel reis.
Baksana şu doğanın temizliğine, havanın güzelliğine.
Ortamın şahaneliğine.
Tek eksik balık.
Şaka maka suyun üstünde olduğumuz için hissetmiyoruz herhalde. Bot hızlı gidiyor ha.
Hızlı gidiyor tabii ya. Nasıl araba hızlı gidiyor hissetmiyorsun, aynen onun gibi. Güzel gidiyor şu an. Yani şu an bu ağırlığa rağmen gene harika gidişi var.
Ağırlık derken? Oğlum sana bunu yapan hayat bize neler yapmadı.
yüz kilo olur geliyor. yetmiş ben geliyorum. Sen kaç kilo geliyorsun? yetmiş de sen gel.
yetmiş de ben.
yetmiş de sen gelsen.
Bir resmini alayım Onur'un şöyle.
Ondan sonra üç tane akü var. otuz, altmış, doksan. on kiloda motor dedin, yüz kiloda. Abi üç yüz kilo geçtik şu an ağırlık.
Evet, sağ salim kıyıya ulaştık abi. İniyoruz.
Dur bekle oğlum, o çekecek bizi, bekle ya.
Çekecek mi?
Tabii.
Abi bu kadar. Evet, bir videonun daha sonuna geliyoruz. Gezdik, tozduk, eğlendik. Suyu gördük.
Tut benim gibi karşısına geç. Geri getireceğiz abi. Arkaya, arkaya at tut.
Nereye?
Tamam.
Niye sönük sönmüş gibi?
Ben de anlamadım. Niye? Ha?
Güneşi görünce şey mi yaptı sudan çıkınca falan?
Güneşte mi oldu acaba? Ha?
Bilmiyorum ki.
Şurada siboplara bas şimdi. Ona bas. Öbürüne de bas. Şöyle üstüne çök.
Hı? Sıkılgan sıkılgan yani. Sorun değil. Hemen şey yapın.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ben buradan balık tutmadan gitmezdim normalde.
Bana kanka ben hep sana da bildim. Sıkılgan. Ben sana bir şey kazanmayacağım.
Ben,
Ben sana da bildim.
ben çıkmam ki. Gelirim burada yemek yerim, çay içerim bir daha.
Adamın, adamın hiç balıkla alakası yok. Gidelim. Şimdi baştan başlayalım sökerek aynı yaptığımız gibi. Tamam, gerisi gelir.
Dur bir dakika baba. Bir dakika.
Bunları alta koyalım zaten. Ver onu da.
Nasıl koyayım? Şöyle mi?
Koy sağ tarafa koy. Hepsini sağ tarafa koy.
Hı?
Koy sağ tarafa. Fark etmez.
Onun üstüne botu nasıl koyacağım?
Sen koy, ben halledeceğim. Doğru bilmiyorum. Şunları koyacak ya. Bunu üstüne atalım. Yukarı kırılabilir. Sanki şimdi bir daha çökeceğiz.
Burayı katlayacaksın herhalde.
Su var. O su baba bir daha var.
Sibop açık. Sibop'u çevirip şey yapıyor ya, çeviriyor ya.
Tamam. Şimdi şunu şöyle katladım mı? Arka kovanın üstüne katla bunu. Demirleri. Olur da bot katlarsan unutma.
Doğru mu?
Doğru. Ha şimdi burayı dur. Çalışarak sürer gibi dur. Bir daha. Şu sibop çıkmış lan.
Olay bu. Basit ya.
Çok da zor değilmiş ya. Ya ağır diyor, iki kişi çıkartacağız bilmem ne diyor ya.
Malzemeleri iki kişi yapacağız, ondan ağır değil.
Evet. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Manzarayı sizlerle de paylaşmak istedim. Ee, biz şuradan şuraya inmiştik. T şu köşeye. Her neyse, bir videonun daha sonuna geldik. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın lütfen. Daha iyi videolarda buluşmak dileğiyle herkese iyi günler diliyorum.